25 Kasım Kadına Yönelik Şiddete Karşı Uluslararası Mücadele ve Dayanışma Günü nedeniyle Niğde'de bilgilendirme programı düzenlendi. Niğde Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü, Niğde İl Jandarma ve Niğde İl Emniyet Müdürlüğü'nün toplantı salonlarında düzenlenen programda Niğde'de kadına yönelik şiddetin verilerini ve yapılan çalışmalar hakkında bilgilendirmeler yapıldı.
Tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de kadına yönelik şiddet artarak devam etmekte. Aile içi ve toplumsal refahı engelleyerek varlığını sürdürmektedir. Ülkemizde bu konuda büyük yasal mevzuatlar faaliyete geçirilmiştir. 2012 yılında Ailenin Korunması ve Kadına Yönelik Şiddetle Mücadele Kanunu yapılmış, yönetmelikler hazırlanmış, kadına yönelik acil eylem planları uygulamaya geçilmiştir. 81 ilimizde kadın konuk evlerinin sayısı artırılmış, kadın konuk ev olmayan ilimiz kalmamış. Bunun yanında yine 81 ilimizde şiddeti önleme ve izleme merkezleri açılmış. Jandarma ve emniyet birimlerimizde ve sosyal hizmet merkezlerinde kadına yönelik şiddet birimleri, masaları faaliyete geçirilmiştir. Yine 31 ilinde Doğu ve özellikle Doğu ve Güneydoğu olmak üzere aile destek merkezleri kurulmuştur. Bu kadar güzel mevzuatların yapıldığı ülkemizde maalesef kadına yönelik şiddetin artarak devam etmekte olduğunu üzülerek müşahede etmekteyiz.
İstatistiklere baktığımız zaman özellikle 2013-2014 yıllarına dair verilerde dünya ortalamasının, yani şiddet gören kadınların oranının %35'lerde olduğunu görüyoruz. Dünya ortalaması. Bunun Avrupa'da %33'lerde, ülkemizde de %36'larda seyrettiğini görüyoruz. Rakamlar aslında birbirine çok yakın. Dolayısıyla eğitim seviyesi, gelişmişlik, bunlar şiddeti önlemede temel argümanlar değil. Şiddet daha farklı bir şey, daha farklı ele alınması gereken bir şey, evrensel bir sorun. Dolayısıyla bu sorunun çözümü için de evrensel yaklaşımlar şart. Bu ihtiyaçtan hareketle işte Avrupa Konseyi gibi uluslararası kuruluşlar bu konuya temas etmişler zamanında. Uluslararası anlaşmalar yazmışlar, sözleşmeler yazmışlar ve birçok ülkede bunlara taraf olmuş. Ayrıca koruma mekanizmaları geliştirilmiş. Ülkemizde gerek bu sözleşmelere taraf olmak suretiyle, gerek az önce bahsettiğim 6284 sayılı yasa ki çok önemli. Bu yasayı çıkararak bu koruma mekanizmalarına ülke içerisinde de destek veriyor. Bunun dışında neler yapıyoruz ülke olarak?
Alo 183 hattımız var biliyorsunuz, sosyal destek hattı. Bu çok önemli, çok da kullanışlı bir hat. Az önce bahsettiğim KADES uygulamamız var. Kadın konuk evlerimiz var yine. Kadına yönelik şiddetle mücadele anlamında. Aile mahkemelerimiz çok güzel işler yapıyorlar. Barolarımız aynı şekilde şiddete uğrayan kadınlarımıza ücretsiz hukuki destek ihtiyaç olduğu zaman veriyorlar. Üniversitelerimiz çok önemli çalışmalar, özellikle eğitim ve araştırma alanında çok önemli çalışmalar yapıyorlar. Bizim üniversitemizin de zaten bu alanda özel Kadın ve Aile Araştırma Merkezimiz var. Çok yakın çalışıyoruz. Hem alan araştırmaları yapıyoruz hem de eğitimler veriyoruz. Biliyorsunuz ulusal eylem planımız var kadına yönelik şiddetle mücadele anlamında. Bu ulusal eylem planına paralel olarak bütün illerde olduğu gibi ilimizde de il eylem planı hazırlandı. Bu eylem planı kapsamında özellikle silah altındaki askerlerimize, polis okulu öğrencilerimize, üniversite öğrencilerimize, imamlarımıza, eğiticilerimize, öğretmenlerimize, bu alanda görev ve sorumlu olan kamu kurum ve kuruluşunda çalışan tüm arkadaşlarımıza eğitimler veriliyor, verilmeye de devam edecek.
Konuşmaların ardından salonda bulunan kadınlara günün anısına karanfil dağıtıldı. Niğde İl Jandarma Komutanlığı ve Niğde İl Emniyet Müdürlüğü'ndeki bilgilendirmelerin ardından protokol Niğde Ömer Halisdemir Meydanı'nda kurulan bilgilendirme standını da ziyaret ederek caddeden geçen kadınlara broşür ve karanfil dağıtarak bilgilendirdiler.
Valimin yanında.